İşte tam bu noktada bizim bundan sonra söyleyeceğimiz bütün sözler Avrupa'nın bataklığında debelenmek istemeyen, İslam'ın nuruyla evlerini aydınlatmak isteyen erkek ve hanım kardeşlerimize yöneliktir. Yani eğer Avrupa'nın bu bataklığını gördüğü halde Avrupa'daki boşanmaların boşanmalara bağlı olarak gerçekleşmiş olan cinayetlerin yahut da ruhsal bunalımların eğer hala kendileri için faydalı bir metot olduğunu düşünüyorlarsa bizim bu kimselere söyleyecek çok bir sözümüz yoktur. Bizim asıl sözümüzün muhatabı Kur'an'ın ve sünnetin kendisine muhatap kabul ettiği kimseleredir. Yani Müslüman kimseleredir. Biz yaşamış olduğumuz toplulukta, Türkiye'de aile hukukunu İsviçre'den almışız mesela. İsviçre medeni hukuk dediği bir İsviçre medeni hukuku denilen bir hukuk anlayışı var. Güya bu hukuk evliliklerde eşitlik üzerine bina edilmiştir. Yani kadın erkek eşitliği üzerinden bir evlilik planlanmıştır. Oysa ki İslam'da asıl olan eşitlik değil, adalettir. Yani eşlerin birbiriyle eşit olması değil, adaletli bir yuvanın olması evlilikte emredilen şeydir. Zaten yani şöyle bir ifade kullanılır kardeşler. Kendi ayağının üzerinde duramayanın başkasını omuzlarında taşıması mümkün değildir. Eğer bu İsviçre medeni hukuku kendilerine faydalı bir şey olsaydı, gerçekten yuvaların ıslahına yarasaydı, Avrupa'da da bugün bu kadar boşanma gündeme gelmezdi. Kendilerine deva olmayan merhemi bize deva olarak sunuyorlar. Bizim evimize giren bu medyanın, televizyonun, sosyal medya olarak elimizde kullandığımız her ne varsa yahut da bazı Türkiye'de tırnak içinde aydın kişilerin telif etmiş olduğu kitaplara bakarsanız devamlı gençler Avrupa'yı bir yaşama özendiriliyor. Yani evlilik hukuku genel anlamda yaşam şekli olarak devamlı onlara rol model olarak Avrupa örnek gösteriliyor. Halbuki kardeşler bunu benzer ifadelerle de kullanmışızdır muhakkak. Bize bir elbise biçiliyor ama terzisi bizden değil. Yani bir terzi var, sizin bedeninizi, ölçülerinizi bilmiyor ve size bir elbise biçiyor. Bu elbise de bizim üzerimizde haliyle sırıtıyor. Onun için Avrupa'nın bize önereceği aile hukukunun, İsviçre medeni hukukunun bizim toplumun fıtratıyla tamamen ters olduğunu işte istatistiklere baktığımız zaman da rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın evlilikler kardeşler son 20 yılda %47 oranında boşanmalar %47 oranında artış göstermiş. Demek ki demokrasi, laiklik, Avrupa'nın medeni tırnak içinde medeni hukuku demek ki yuvaların ıslahına yaramıyor.
Bilakis istikamet üzere gidecek yuvaların bile dağılmasına sebep oluyor. İşte tam bu noktada bizim bundan sonra söyleyeceğimiz bütün sözler Avrupa'nın bataklığında debelenmek istemeyen, İslam'ın nuruyla evlerini aydınlatmak isteyen erkek ve hanım kardeşlerimize yöneliktir. Yani eğer Avrupa'nın bu bataklığını gördüğü halde Avrupa'daki boşanmaların boşanmalara bağlı olarak gerçekleşmiş olan cinayetlerin yahut da ruhsal bunalımların eğer hala kendileri için faydalı bir metot olduğunu düşünüyorlarsa bizim bu kimselere söyleyecek çok bir sözümüz yoktur. Bizim asıl sözümüzün muhatabı Kur'an'ın ve sünnetin kendisine muhatap kabul ettiği kimseleredir. Yani Müslüman kimseleredir. Ama yine üzülerek müşahede ediyoruz ki kardeşler, en çok da muhafazakar olduğunu zanneden kimseler evlilik yaşantısında Avrupa'ya benzemektedir. Yani evin içerisinde devamlı bir hakimiyet kavgası, bir yönetim mücadelesi, evin eşyalarını dizmeden tutun, eve misafir almaya kadar her örneğin bakıyorsunuz aslını Avrupa'dan alındığını görüyorsunuz. İşte bunun içinde ne yazık ki yuvalarımızda aradığımız o huzuru bulamıyoruz. Ve bunun neticesinde de kitapla sünnetle amel ettiğini düşündüğümüz, güya evinde Kur'an'ın ve sünnetin hakim olduğunu söyleyenlerin kısa bir zaman sonra boşandığına şahitlik ediyoruz. İslam bu boşanmaların önüne geçmek için bir takım hukuku kadına ve erkeğe bir sorumluluk olarak yüklemiştir. Ve boşanmayı da Müslümanlara şöyle kerih göstermiştir kardeşler. Bakın İmam Müslim'in tahriç etmiş olduğu bir hadisi şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: İnne iblise yed'u arşehu alel mâ. İblis tahtını, arşını suyun üzerine kurmuştur. Thumme yeb'asu serayahu. Sonra bir seriye, yani bir orduyu göndermiştir. Feednahum minhu menzileten. Orduları içerisinde kendisine en yakın olan makam olarak a'zamuhum fitneten. Fitnesi en büyük olandır diyor. Şurayı bir toplayayım. Şeytan tahtını suyun üzerine kurmuştur. Sonra ordularını göndermiştir insanların arasına. Şeytanın orduları arasında kendisine en yakın olanı fitne bakımından en üstün olanıdır. Yani onun neferleri arasında fitnesi ne kadar büyükse o şeytana o denli yakındır. Allah Resulü devamen diyor ki yeci'u ahaduhum feyekul. Şeytanın neferlerinden olan birisi iblise gelerek der ki fealtu keza ve keza. Ben şöyle şöyle bir iş yaptım. Yani bir fitneden bahsediyor. Mesela birini şöyle bir günaha düşürdüm diyor. İblis der ki mâ sena'te şey'en. Sen hiçbir şey yapmamışsın. Yani bu yaptığın çok küçük bir şey.
ثُمَّ يَجِيءُ أَحَدُهُمْ فَيَقُلْ. Sonra biri daha gelir. Şöyle der. مَا تَرَكْتُ حَتَّى فَرَّقْتُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اِمْرَأَتِهِ. Ben bir erkek ile onun hanımının arasını ayırdım der. Bunun üzerine iblis onu kendisine yakınlaştırır ve mükafatlandırır diyor. Bu hadis bize şunu anlatır kardeşler. Şeytanın katında en sevimli amel bir ailenin dağılmasıdır. Müslüman bir çiftin boşanmış olmasıdır. Çünkü bu boşanma sadece erkek ile kadını, yani karı ile kocayı bağlayan bir mesele değil. Eğer arada çocuk varsa çocukların hayatını, hatta o çocuklardan meydana gelecek olan çocuklarının da hayatını ve bununla beraber akrabalarının hayatını da olumsuz etkileyecek bir davranıştır. Ve tabi bir rivayet daha var kardeşler. Bu merfu olarak sahih değil ama sahabeden gelen bir kavil, İbn Ömer'den gelen bir kavil olarak naklediliyor. Allah'ın sevmediği helal boşanmaktır diyor. Yani boşanmak Allah'ın sevmediği bir helaldir. Bu ne demek? Boşanmak bazen meşru sebepler olduğunda caiz mi? Caiz ama Allah bunu sevmiyor. Çünkü bu boşanmanın neticesinde birçok fitne meydana geliyor. Bundan ötürü kardeşler, İslam Müslüman olan erkek ve kadınların yuvalarına sahip çıkmalarını onlara emretmiştir.